Az felsefe insanı Tanrı tanımazlığa götürür, derinlemesine felsefe ise insanları Tanrı'ya vardırır. Francis Bacon. Tanrı eserleri aracılığıyla bilinir. Newton. Modern bilim, Orta Çağ'da Tanrı'nın rasyonelliği, yani Allah hikmetli iş yapar inancı konusundaki ısrarın neticesinde ortaya çıkmıştır. Whitehead. Doğa bilimleri bardağından içilen ilk yudum insanı ateist yapar. Ama bardağın dibinde sizi Tanrı beklemektedir. Werner Heisenberg. Biliyoruz ki doğa, mümkün olan matematiğin en üstünü ile açıklanır. Çünkü onu Tanrı yaratmıştır. Alexander Polyakov. Az bilim insanı Allah'tan uzaklaştırır. Fakat çok bilim insanı ona yaklaştırır. Doğayı ne kadar çok incelersem, yaratıcının eserine o kadar hayran kalıyorum. Louispasteur. Tanrı'yı düşündüğüm için o var değildir. O var olduğu için ben onu düşünüyorum. René Descartes. Din ile bilim arasında asla gerçek anlamda bir zıtlık olamaz. Çünkü biri diğerinin tamamlayıcısıdır. Maxplanck. Neden hiçbir şey yerine bir şeyler var? Leibniz. Tanrı üst düzey matematikçidir ve evreni yaratırken ileri düzeyde matematik kullanmıştır. Paul Dirac. Uzaya çıkıp o muhteşem manevra meydanını gördükten sonra tesadüf kelimesini ağzıma almaktan utanıyorum. Astronot Glenn. Özetlemek gerekirse, pozitif bilimler tarafından doğanın dev yapısı hakkında bize öğretilen her şey, kesin bir düzenin hüküm sürdüğünü göstermektedir. Bu insan zihninden bağımsız bir düzendir. Algılarımızla tanımlayabileceğimiz kadarıyla bu düzen, ancak amaçlı bir düzenleme sayesinde ortaya çıkmış olabilir. Dolayısıyla evrenin bilinçli bir düzene sahip olduğuna dair açık kanıt vardır. Hangi sahada olursa olsun, bilimle ciddi şekilde ilgilenen herkes, bilim mabedinin kapısındaki şu yazıyı okuyacaktır. İman et. İman, bilim adamlarının vazgeçemeyeceği bir vasıftır. Maxplanck. Ateistlerin Allah'ın varlığına karşı çıkmak bağlamında söyledikleri her şey, ya Allah'ta insana özgü bilinç ve duygulanımlar varmış gibi düşünmekten ya da kendi zihinlerimize Allah'ın ne yapabildiğini ve yapacağını anlayabileceğimizi ileri sürecek kadar büyük bir güç ve bilgelik yüklemekten ileri gelmektedir. René Descartes.
Çok düşündüm. Bu sözlerim kırk yıllık bir düşünmenin ürünüdür. Ateist olmayı, Allahsız olmayı çok istedim. O zaman başıma buyruk yaşayacak, kimseye hesap vermeyecektim. Ama olmadı. Çünkü evrendeki müthiş düzen beni inanmaya mahkum etti. Evet, bir Allah var. Hem de erişilmez güce sahip bir Allah. Olmalı da. Yoksa adaletsiz insanlardan kim hesap soracak? Maxim Gorki. Güneş sisteminin, gezegenlerin ve kuyruklu yıldızların harika sistemleri yalnızca akıllı ve güçlü bir varlığın kudretiyle sürebilir. Bu varlık yalnızca dünyanın ruhunu değil, her şeyi yönetir. O Allah'tır. Newton. yirmi yıl önce kozmolog olarak kariyerime başladığımda ateist idim. Bir gün dinlerin temel iddiasının doğru olduğunu ve bunun fizik kanunlarının bir sonucu olduğunu gösteren bir kitap yazacağımı en kötü kabuslarımda bile hayal edemezdim. Ben bu sonuçlara fizik branşının merhametsiz mantığını kullanarak ulaştım. Frank Tipler. Bir arkeolojik alanda bulunan bütün madeni paralar aynı işaretlere sahip olsa veya bir odadaki bütün belgeler aynı el yazısıyla yazılmış olsa, bu durumu izah etmek için ortak bir kaynağı gösterecek açıklamayı ararız. Evrenin ve dünyanın her yerinde aynı şekilde geçerli olan ve dün geçerli olduğu gibi bugün de geçerli olan, yani geniş bir alanda ve uzun bir zaman diliminde gözüken bu düzenliliğin bir açıklaması olması gerekir. Richard Swinburne. Birileri, tüm bilim adamları ateist mi demişti.